Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Freddy ile 5 gece oynayacağız. Ama ben sizin için en baştan başlatacağım. Başlayalım. Bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar ikinci günden kesin gideceğiz. İkinci günde canavarlar geliyor arkadaşlar. Bunu bir susturalım. Hemen bakalım. Şuradan. Arkadaşlar like veya yorum ya da özellikle abone olmayı unutmayınız. Eğer abone olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Ama arkadaşlar ilk günden gelmiyor. İkinci günde geliyor ama. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şu an bakalım. Bir de şuraya bakalım. Burada kimse geliyor. Gelmiyor. Tamam. Şuraya bakalım. Bakalım. Kimse geliyor mu? Gelmiyor. Daha ilk günden gelmiyor. Arkadaşlar biz hello dedirttirdik. Balon çocuğu yaptık. Balon çocuğu. Bakalım. Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Arkadaşlar her zaman dediğim gibi <clears throat> eğer sesim kısa kısık gelirse kusura bakmayın. <clears throat> Hastayım. <clears throat> Şu klik yap. Şuraya gelelim. Monitor reboot al diyelim. Tamam. Şimdi bakalım. Kimse geliyor mu? Arkadaşlar saat 6'da mesai bitiyor. Yani 6'dan sonra işimiz bitiyor. İkinci geceye geçiyoruz. Saat 4. Şu night yazan gecemiz, yani günümüz birinci gün. M yazan sabah 4. Sabahın 4'ü. Sabahın 4'ü dedim yani mesela kimisi sabahçıdır okulda, kimisi öğlencidir. Öğlende 4. Yani sabahın 4'ü değil. Öğlende 4. Bakalım. Tamam gelmiyoruz. 5 saat. Son 1 saat kaldı arkadaşlar.
Geçen burada gözükmüştü.
Son bir saat kaldı arkadaşlar. Yanımda da kuzenim var. Eğer size engel oluyorsa, rahatsız oluyorsanız söyleyin. Yorumlarda bir daha onu videolarımda yanıma almam. Top 6 saat bitti. Saat 6 arkadaşlar bitti. Yeee, çocuklar seviniyor. Oğlum siz yatın kalkın bana dua edin lan. Hop. Tamam. Şimdi bunu yapacağız. Bunu neden veriyor anlamıyorum. Yapmasam ne olur? Ama yapacağım. Yapmayacağım. Yapacağım lan. Tamam. Şimdi ikinci gecedeyiz arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah çekti. Çünkü arkadaşlar genelde ikinci gecede kesinlikle geliyor. İkinci gecede kesinlikle gelecek.
Bana gelmişti.
Aynen arkadaşlar. Kuzenim sürekli şunun videosunu çekelim dedi. Çektim. İkinci gecede kesin olarak gelecek. Freddy burada gözükecek. Sonra kaybolacak. Kameralar şey olacak. Al sen oyna. O kadar korkuyorum ki kuzenime veriyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Korkak bebeğim. Yusuf şu yedilere de bak. Bu arada kuzenimin adı Yusuf. Yusuf şuna bak. Oğlum bir merhaba desene.
Merhaba, benim adım Yusuf.
Sağ ol, onu zaten söyledim. Tamam bak. Ay Yusuf oraya bakma. Aa burada. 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 Sıçtık. Yani direkt cümlelerde sıçtık. Golden Freddy geliyor mu ona bak. <gasps> Ananın yanlışlıkla oldu. Dur. Golden Freddy geliyor mu? Gelmiyor. Şurada bakalım. Tamam yok şimdi. Şuraya bak. Yusuf bir klik yap çık.
Efendim? Ne diyorsun? Ömer, kameralara bir şey oldu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Eyvah. Şuradan hemen şunu yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar az önce kardeşim beni çağırdı. Kusura bakmayın. X'te. Aç şimdi. <gasps> Anam.
Oğlum başka bir şey bu ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum birden çıktı, ödüm koptu ya.
Adamımız çok korkmuş. Şunu al oyna. Oyna bana ne, ben oynamayacağım sana. Yusuf kendini geri attı arkadaşlar. Tabletim az kalsın kıracaktı. Salak şey. Golden Freddy geliyor mu bak. Golden Freddy.
Şunu da bak.
Yusuf kısa kelimelerle sıçtın. Yusuf klik yap.
Klik ne lan?
Ananı.
Çıkmadı. Bak orada.
Ben bakmam. Ben bakmam. Ben bakmam. Ben bakmam. Arkadaşlar altıma sıçacağım.
Arkadaşlar özür dileriz.
Ben bakmam. Bana ne? Geber. Adam bana ne? Geber sen geber. Ben bakmam.
Çıkmadı lan.
Lan çıkmadı. Bana ne, ben bakmam oğlum.
Kameralar bozdu.
Bak lan. Bak şuna.
Kameralar bozdu.
Oğlum bak arkadaşlar bizi izliyorlar.
Aga gitti.
Yemin et.
Evet gitti.
Oğlum sağ klik. Yap şuna klik.
Aga gitti.
Ay.
Gitmiş.
Gitmiş mi? Tamam bak. Bana ne bak, ben bakmam.
Aga kameralara bir şey oldu.
Aga sıçtım bak. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Yusuf bismillah çek.
Allah'ım sen bizi koru Allah'ım. Allah'ım sen bizi koru Allah'ım.
Yusuf sen bismillah çek.
Oğlum gel lan. Aga bu ne lan?
Ay arkadaşlar.
Aga kameraları bozdu aga.
Allah belanı versin Freddy.
Aga kameraları bozdu aga.
Kanka klik yap.
Aga çabuk aga.
Klik yap. Klik yap.
Klik ne?
Şu bak klik şu. <laughs> Bak bakayım Golden Freddy geliyor mu? O zaman şuna tıkla. O ikisi de error olmuş.
Ay.
Salak onu neden tıkladın? Bak ikisi error oldu. Errorlara tıklayacaksın.
Tamam.
Ananı... 3 error. Eyvah sıçtık. 3 error. 3 error. Yap. Bana ne yap? Şu errorlara tıklayacaksın. Peki salak öyle değil.
Tıkla aga.
Gitti lan. Tamam errorlar gitti dur. Bunu yapsın çıkalım. Adam korkudan altına işeyecek. Oğlum bak bak ben bakmam.
Aga yardım et.
Bana ne?
Aga yardım et.
Tamam bak hadi. Exit de. Dur Enes bana ver. Oğlum saat 4 çabuk. Exit de. Ne? Araba nerede?
Aga çabuk gel aga.
Geliyor mu?
Yok.
Saat 4. <gasps> Aman sikeyim. Tövbe estağfurullah. Öldük mü? Bir dakika öldük mü? Öldük. Game over. Ya daha ikinci günden taklaya geldik ya.
Aynen arkadaşlar ya.
Git.
Ne yaptık biz ya?
Git şuna. Arkadaşlar like veya yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek